Maç 2-2 son bölümde 90. dakikada yediğimiz beraberlik golü. 2 puanı kaybettiğimize mi üzülelim? Veya Mensah'ın ciddi bir şekilde sakatlanıp oyun dışı kalmasına mı? Ya da maçtan önce Eçeri'nin annesinin hastalanıp aniden gitmesi bizim adımıza dezavantaj. Özellikle bunları niye söylüyorum? Kısıtlı dar bir kadro. Devre arası transfer yasağımızdan transferi yapamadık. İşte Bilal'in ameliyatı, Rotman'ın gidişi. Ama buna rağmen biz elimizdeki oyuncuları geliştirerek, pozisyon değişiklikleri de yaparak bir şekilde buralara geldik ve buradan da yukarı sıçramayı düşünüyorduk. Maça gelince ilk 45 dakika Beşiktaş iyi bir takım. Ne olursa olsun. Yani bir parantez açmak gerekiyor Beşiktaş'tan ilgili. İçeride Sivas'a kaybetmiş, Antalya'ya kaybetmiş, Erzurum'dan berabere kalmış. İç sahada. Yani burada 3'er puan almış olsaydı bugün şampiyonluğun çok ciddi adaylarından biri olacaktı. Puansal açıdan çok yakın olacaktı. Yani böyle bir takıma karşı oynuyoruz. Buna rağmen oyunun 0-0'lık bölümünde özellikle Varela'nın bir pozisyonu var. Orada daha iyi bir koordineli durup iyi bir vuruş yapsa 1-0 biz yakalayacağız. Şimdi Mensah'ın sakatlanıp oyundan çıkması, ciddi şekilde sakatlandı. Ameliyat olma durumu var. Kendisine buradan geçmiş olsun dileklerinde bulunuyoruz. Takım adına, şehrimiz adına. 1-0'da Deniz sakatlandı. Dışarı aldık. Pozisyon korner. Şimdi oyuncuların özellikle duran toplarda görevleri var. Akan oyun başka, bir de duran toplar başka. Şimdi Deniz dışarı geldi. Korneri Beşiktaş kullandı. Golü yedik. Ön direkte durması gereken oyuncumuz. Yani orada bir anlık, bakın futbol çok enteresan bir oyun. Oyunculara maçtan sonra şunu söyledim. Maçtan önce görev dağılımları var. Ve bu görev dağılımları çok önemli. İkinci yediğimiz golde tamamen hatalı biziz. Tamamen hiç tartışmasız. Oyuncularım kızıyor, hakeme kızıyor, ona kızıyor, buna. Hayır efendim. Rakip faul atışı kullanıyor ki bana göre orada Lopez'e Quaresma'ydı herhalde. Topu ayağında çok akıllı. Dribling yaparken omuzu da atıyor. Lopez'e faulü verdi hakem. Şimdi faulün başında iki Beşiktaşlı var. Bakın bu çok önemli. İki Beşiktaşlı var. Normalde biz iki kişilik bir baraj yapmamız lazım. Niye yapmamız lazım? Bu iki kişi kendi arasında pas yaptığında eğer bir kişi barajı yaparsa bir kişi kalıyor. Ne oldu? Diğeri bindirme yaptı. Caner topu aldı. Pas kullandılar. Bomboş ilerliyor. Yediğimiz gole bakın. İkili olsa gol olmayacak. Maç bitecek arkadaşlar. 3 puanı alacağız. Futbol çok enteresan bir oyun. Şimdi oyuncular onu dedim. Niye kızıyorsunuz? Hatalı biziz.
Biz maçtan önce antrenmanlarda neyi çalışıyoruz? Rakip duran toplarda, bu gibi pozisyonlarda biz akıllı olmak zorundayız. Bugün bizi buraya getiren başarı takımın tamamen rakibe karşı disiplinli oyunundan ve oyunun içerisinde yapmış olduğumuz değişiklikler, atraksiyonlardan kaynaklanıyor. Nihayetinde ikinci yarıya başlarken tempolu, pres, oyunu önde kabul eden, hücum yapan beraberliği ve 2-1 yakaladık. Gene burada biz bir pay çıkarıyoruz. 2-1'de 3-2, 3-1 yakalayacaksın. Var o pozisyon. Umut'un sürdüğü pozisyon, yana gitmeyip rakibin üstüne gitse Hasan'a çıkaracak, kaleciyle karşı karşıya. Şimdi bu da deneyim. Nasıl Vidal VAR'da golü iptal ettirdiyse veya Beşiktaş'ın attığı ikinci golde çok akıllı Şamil'i perdelemesini yapıp o top direkt gitti, gol oldu. Yoksa Şamil ayağını koyuyor. Bütün bunları size anlatırken içeride kare kare hepsini seyredip geldim buraya. Kare kare. Normalde Şamil topa vuracak ama o kadar akıllı bir şey yapıyor ki değemiyor ayağını. O top tık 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 gidip gol oluyor. Üzüldük yani 90. dakikada Beşiktaş gibi bir takıma 2-1, yani maçı bitirmemiz gerekiyordu. Ama nihayetinde 2-2 de önemli bir sonuç. İyi bir takıma karşı. Deniz'e de ayrı bir parantez açmakta fayda var. Şenol hocamıza milli takım hayırlı olsun. En azından sahada oynadı. İkinci yarı takımın sürükleyici adamı, forvet arkası gibi oynadı. Birçok pozisyonda oynayabileceğini ve milli takım içinde burada önemli bir oyuncu olduğunu, o bakımdan da ayrı bir sevincim var. Dolayısıyla hem Beşiktaş'a hem takımıma teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.